Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe bahçeye geldim. Şimdi nargile içiyorum arkadaşlar. Ayşe saat 7.30 görüyorsunuz. Ayşe burası öğlenler güneş oluyor. 3-4 gibi. 6-7 gibi köyde oluyor burası. Arkadaşlar oturduğum yeri de göstereyim. Ayşe burada oturuyorum. Akşamları 7.30 gibi. Ayşe babamla oturuyordum. Babamın işleri varmış. Ben de dedim ki kendime nargile yakayım. Ayşe ben de kendimi göstereyim size.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ayrıca bu benim yeni nargilem biliyorsunuz. Ben geçen günü size demiştim yeni nargilem bu diye. Ay şimdi diyeceksiniz bu nargileyi neden aldın? Ayrıca bu Almanya'dan geliyor bu nargile. Türkiye'de bilmiyorum bulunur mu bu. Ayrıca adı da böyle, markası bu adı. Ayrıca ben bilmiyorum Türkiye'de satılır mı satılmaz mı diye. Onu ya nargile kafelere soracaksınız ya da kömürcüye soracaksınız. Arkadaşlar bahçe çok güzel. Burada keyif yapıyorum. Görüyorsunuz. Hoşuma gidiyor. Burada keyif yapması. Ayşe kömürleri biraz öne alalım. Duman az çıksın diye. Ayşe çok öne alırsanız, böyle çok alırsanız çok yakar. Tütün boşa gider demek oluyor. Ben az bir şey aldım. Duman iyi çıksın diye. Ayşe arabalar da burada. Arabalarımız da burada Ayşe.
Arkadaşlar ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.